Canı yok. Baygın da benim canım yok. Değil miydi? Aynen çatıda. Adamın pingine bak.
Ne oluyor adama ya?
Hadi yedi. Bayıl. Geçecek. Tamam baygın. Aha.
Ersin abi dikkat.
Ersin, Ersin.
Kanka iki baygın var.
Hayır oynama.
Abi dikkat abi.
Şunu bir tanesini alalım ya.
Canını bas kanka. Canını bassın.
Bastım o canı.
Ersin abi yanındayım abi, sıkıntı yok.
Eyvallah kardeşim.
O adam kalkışmaya çalışsa var ya.
Kanka buna çökelim mi Ersin? Bırak orayı. Bırak orayı, buna çökelim bak adam.
Kanka nasıl you? Öyle bir şey yok.
Yunus çattı adam. Yunus çattı adam.
Aa bomba geldi. Aa!
Görmen lazım.
<laughs> Lan bayıldım bayıldım Memo.
Çok güzelsin.
Helal sana. Bitti mi?
Mehmet abi. Mehmet abi bomba atacağım ona.
At at at.
Bitti değil mi?
Dayan abi.
Furkan.
Çok güzel bomba Yunus.
Evet abi.
Tamam.
Uçurdum abi onu.
Süreli o da atıyor, o da atıyor.
Biz bitirdik.
Vurdum onu Yunus.
Nasıl uçmadı? Nasıl kilimi çaldın abi?
Çok güzel, çok güzel.
Tamam vurdu vurdu zaten.
Arkaya düştüm. Olmaz zaten arkaya düştüm Yunus.
Öyle bir şey olamaz.
Ersin abi bu adamda M4 vardı herhalde. Gel buna şöyle abi.
Bütün lootları aldım Yunus.
Abi bir loot'a bak ama şeyden gözüküyor zaten.
Ya bu hain insan açıktan mı attı bombayı?
Yok abi, evin içerisinden atmış adam üst kattan.
Baby değil miydi senin en son vurduğun? Bak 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 atlıyor hemen bak.
O ne yapıyor ya?
Ya ne öyle?
Hop.
Bitti mi kanka orası?
Kanka baygını aldım. Ona bir güdümlü göndermişim var ya.
Araçla yavaştan bir kafamız var ha.
Bu adam devamı var mı acaba bilmiyorum şu an.
Ses yok mu ki?
Buggy var arkada.
Tek mi geldi acaba?
Ses alamadım.
Ne bir girelim içeri kanki.
Kimse yok kanka ya belli. Gelmiş bak silah bulmuş buraya yatmış ya.
Benim bir tane adam.
Varmış abi.
Adam drop aldı. Bin bin bin. Bin bin bin.
Bin mi o?
Ben de bastım bir tane.
Solda. Eve kafa atmadan yetişiriz.
Aldım onu.
Ersin.
Aldın abi M200'ü.
Almayayım ya.
Tamam.
Evet abi loot yapmıyor nedense.
Ya lootum var. AK M16 buldum.
Adamda full M4 var.
Yo, neyi bekliyorsun orada? <laughs> Ha, Yunus'a pusu atmış ha. <laughs>
<laughs> Yunus öyle bir koşuyor ki kanka.
Yunus'u bekliyor abi. Ne oldu lan?
Aha, ön koltuk mu lan o?
<laughs> Abi bıraktık o işleri ya.
Oo. Yani Yunus gençlerin önünü açma zamanın geldi zaten ya.
Yunus biraz önce.
Yani. <laughs>
Ezdi mi abi o?
Şak.
Botu ölmüyor.
Demek ki böyle gezilmiyor. Aha ne o?
SKS var çift ah.
Üçüm var.
Lan!
Oy.
Oy oy.
Hop hop hop.
Aldın onu.
Attım abi.
Öyle bir pusma şekli mi var ya? İn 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 in.
Düz bunlar ya.
Ersin.
Hı.
İn bin. Binsene kanka direkt.
Ah bunu atamadım. Bir dakika.
Helal abi.
Benim.
Abi sağdaydı sağdaydı.
Arkamızda mı? Arkamızda, arkamızda. Kanka ben bir canım basayım ya. Bunlar bence bitti.
Beyler duvar atıyoruz beyler. Her tarafa duvar.
Beni alsanıza kanka. Arkamızda bir yerde.
Burada bot var bir tane.
Bin bin bin.
Bombaladın onu.
Bin al gidelim. Aa, bot mu?
İki tane, iki tane bot.
Oto.
İki tane, iki tane. Bir tanesi solda.
Bu nereden atıyor ya?
Tokyo abi ya.
Botumu çalacak.
Abi öne alsana, indirsene direkt.
Ya bu onun arkadaşı mı dedim acaba da? Yok değildir herhalde. Tamam. Hadi attık kafayı. Attık kafayı kanka. Biraz karıştı ortalık ya.
Tamam attım.
Nerede? Oo gördüm adamı.
Önümüzde abi Fury.
Aa, adam var adam oy.
Çatıda değil miydi? Aynen çatıda. Adamın pingine bak.
Ne oluyor adama ya?
Pingi gördün mü?
Oha.
Kanka.
Oy.
Başladık mı?
Rushladık. Bas bas bas. Böyle bir ping yok Memo. Adam gitmiş.
Abi
Ama ben durduğu yeri bir vurdum, adam aşağı düştü. Çatının üstündeydi.
VPN'le bağlamış herhalde abi. Azerbaycan bayrağı.
Aldık ses abi. Sen de
Alt katta. Oy
Sağ
bayılınca vururuz.
fazla var.
sağ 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 dolu.
Kanka alt katta
Alt
Abi burada
köşedeydi.
katta.
burada. Aldık.
Bu ne ya?
Öldürdün abi onu.
Nerede?
Aynen orada orada
Ses vermiyor.
Orada olması lazım.
orada bir yerde.
Ölümüne yatıyor. Öldü.
Abi direkt gel gel.
No.
Yan bina olabilir.
Gel ya yan tarafta o zaman.
Aa burada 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 burada. Burada bak geliyor
Alt katta mı?
Aa burada burada ses var.
geliyor. Duvar dibinde, duvar dibinde herhalde. Burada bir yerde.
Bir dakika bir ses kasayım.
Ya burada burada.
Burada da var bir tane.
Abi hangar olabilir.
Yok araba.
Aa araç.
Abi böyle Bana bak ya.
Ah! Lan işlemedi mi?
Aldın onu.
Aa.
Bak burada da var. Ne yapıyor bu ya?
Soldaki de bomba <laughs> atıyor.
Bu ne abi?
O da bomba çekmiş ha. Diyor neyse dördünü birden alayım ya. Sıkıntı yok. Taramayacağım abi.
Adam var sağa yakın, sağa yakın, çok yakın.
Ne?
Yine bir pusu.
Bir dakika.
Çok yakın burada burada.
Kanka sağda herhalde ya.
Burada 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 burada. Bak şurada buzda yapmış, aldın onların hepsini al, hepsini alıyorsun abi.
Lan yakın dediğin o muydu?
Aynen abi. Easy ya, alıyorsun abi.
Niye gözükmüyor bana? Nerede Furkan? Oğlum adam görmedin değil mi sen Furkan?
Abi burada bak, burada ateş etmiş abi, bak buraya sıkıyorlar şu an.
Ben yakın dediğin
Oo.
Sağa yakın bak abi, M24.
o.
Orada da burayı da sıkıyorlar herhalde. Burada da adam var abi.
Neyse gel ya gel.
Paket çatlı. Bakamıyorum.
<coughs> Ha, orada cover var galiba ya.
Yerimiz iyi aslında.
Aa niye gitmedin? Aşağı atladı değil mi o?
Helal abi.
Memo. Sağdaki ekibi alabiliriz ha. Kanka.
Kanka araçla mı?
Aynen aynen gelin fight'e çıkalım. Hani adamlar easy ise alabilirim ya. Talibim kardeşim.
22 kişi ölmeden puan alalım.
Vallahi.
Kalabalıklarsa bir iki baygın yapalım, alı gerisi işte kanka.
Tamam kanka tamam. O orası olmaz.
Oo karşıda.
Burada M24 atan vardı bana. Bana mı attı aslında onu da bilmiyorum da.
Bunun arkasında mı? Yok.
Hayır, uyandırmamışlar lan, kili geldi.
Sağa doğru gitmişler.
Evet evdeler.
Çok iyi abi.
Aa kapı mı açıldı?
Uçtuk çatıya abi.
Kapı açıldıysa oy
Uçtuk çatıya, çatı dolu.
Yo yo uçulmaz.
çatı dolu mu?
Bir kişi olur mu?
Evet adam.
28 kişi lan indik mi? Tamam.
Aldım 3 baygını.
Tamam.
Oy nasıl patlaması?
Aynen sağdan biri bomba atıyor.
Oy bir kill aldım.
Süpersin. Kill mi geldi?
Aynen. Direkt baygın aldım herhalde.
Hain insan. Kanka biri sağdan attı gibi durdu ama.
Yandı birisi abi.
Şu ikinci kat mı?
Onu ben de almadım.
Aynen abi, ikinci kat.
Kanka. Bak sağdan biri atıyor dedim ben sana değil mi? Gel Memo gel gel.
Yunus sağa baksana. Sağ tarafa baksana.
Sağdan biri açılabilir mi? Sağdan biri açılabilir mi? En sağ, en sağda. Heh.
Açıldım sağdan.
Tamam. Orada biri var. Çünkü bombanın gelişi oradandı. Düz geliyordu. Direkt bu tarafa doğru. Oradan bir yerden atıyor.
Fury de dolu abi. 4 kişi var Fury'de de.
Yaprak mı?
Kırmızıdan atıyor büyük ihtimal ya. Sisleri ben attım bu arada.
Evet, sonra maviye girsek mi ya Ersin?
Alanı verdi.
Adamların lootuna bir bakalım.
Baygın var ha. Gelmiyor mu? Canım yok. Baygın da benim canım yok.
Abi üst kat dolu.
Aynen biliyorum. Lan kursana şunu. Canım basıyorum.
Çatıda.
Atlayabilir beyler sizde.
Atladı.
Son bir.
Galiba. Yo yo atlamamış pardon.
Tamam bitti galiba. Benim kill geldi tamam.
Tamam bitirdiler bitirdiler bitirdiler.
Tamam son adamı onlar vurmuş.
Mehmet abi çok iyisin.
Loot durumu nedir?
Çok iyi.
Çekilin.
Kişi var, 4 baygın.
Kanka AVM bulmuşlar.
Oy.
Çok az canı var.
Helal Memo. Helal o.
Çok iyisin Mehmet abi.
Beyler bu arada gidiyoruz.
AVM'yle bir
Memo'yu uyandırdım gidiyoruz. Hadi bakayım.
Aynen aynen, hiç gerek yok beklemeye.
Araca geç, araca geç, araca geç.
Yunus araca geç. Ön koltuğa.
Korkutma amaçlı bir adet sisimiz var. Şöyle.
Yatıyor mu? Drop arkasında bir şey mi gördün lan?
Drop arkası aynen. Adam var herhalde.
Drop arkasında adam yatıyor ha.
Ama sol kalacak ya Memo.
Bak drop arkasında adam var ha.
Kanka sağ tarafı salmasak alan
Drop arkası mı? Direkt arkasında
Aynen
dışılar ya.
mı?
yatıyor yatıyor. Yatıyor evet evet.
Herhalde. Essene direkt abi.
Araç sizde.
Gördün abi direkt teras oldun abi.
Yo. Görmedim. Abi. Beyler kurmanız lazım arka taraf. Açıktan mı geliyor birisi, motor mu?
Yok yok.
Geliyor, gelecekler.
Yağma.
Gelecekler şimdi.
Yan yana durmuyor da bomba yiyebilirsin.
Arkayı baydınız mı? Bitti mi? Heh geldiler.
Geldi adam. Galiba bizi sarıyor.
Sağda var.
Sıfır canı var bir tanesinin.
Sağda var. Araçla geçip alabiliriz hepsini.
Gerek yok. Alan dışı.
Aa, lan.
Ben bir yelek alacağım.
Salaydın ya.
Oo Memo uzaktan. Body yedi. Bayıldı o.
Arka var. Arka olabilir mi ya? Yatan vardı burada. Bomba var.
Önden bayılttım. Beyler aynen sol. Sol ve hiçbir şey kurmadık, can basıyorum ben. Ah kilim geldi. Very nice. Memo, Yunus'un olduğu taraftan gelecek. Bak oradan ateş eden vardı 175. Öldürmedilerse.
Onu alan dışı vurdu ya Furkan.
Samanların arkasına bak şurada.
Hadi.
Aynen.
Kanka açık var.
Emo bozulacak bir yer. Dikkat edin de.
Önümde.
Bomba yok.
Bir tane attım kanka. Sağ ol.
Geçti. Lan nasıl?
Yaklaşıyorlar bana.
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir tane daha kurarsa alırım.
Güzel hasar yediler o bombadan. O bombadan hasar yediler.
Solumuz gelmezse iyidir. Taşa geçecek herhalde ya. Geçecek. Tamam baygın o.
Koşması lazım.
En arkasında. En arkadakinde mi? Sol. Sol ha.
Koştun kardeşim.
Kilim geldi. Kilim geldi. Kilim geldi galiba ya.
Ay öldü.
Var mı hala can basan?
Taşı kurayım dedim, adam uçtu ya.
Şurada olması lazım ya.
Var var. Bunlardan son bir var. Son bir var bunlardan.
Şunu vurdun mu abi?
Öldü alandan.
Evet onu vurdum. İlk onu vurdum zaten.
Bak bak bak. Bak.
Kanka son iki kaldı. Onu alman lazım. Bak alana gidecek.
Bir tanesi samanlığın arkasında.
Nasıl alayım?
Bomba atıyor.
Can basıyor.
Oldu.
Tamam alana bıraktı. Alana bıraktı. Burada abi o da.
Kaç kill?
19.
Oy.
Burada alıyorsun 20 oluyorsun abi.
O göstermiyor değil mi ölümüne?
Samanlığın arkasında evet abi. Aa burada değil.
Yo. <laughs> Ne o?
Nasıl ya?
Sabahtan beri adamı orada bekliyoruz. Şuraya bak, arkamızdan bir yerden çıkacak o. Ölümüne bir yatış söz konusu. Aracımız var mı?
Evet, şu önümüzdeki balyalardan birinde yatıyor olma ihtimali nedir?
Burada.
Oo, 25 tane bomba var ya.
Burada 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 burada.
Şunu erken lootlasak var ya.
Abi sana tam bende. Ben buradan ses veriyorum. Soldan göstermesi lazım. <laughs> Beynini yakma.
<laughs> Bana bak ya, keşke tava atsaydım.